Şunları bir araya toplayayım, bir güzel muhabbet edelim diye düşündüm. Mutfak işinden de anlarım. Donattım sofrayı. Bayağı uğraştım. Hepsinin ayrı ayrı ne yemekten ne içmekten hoşlandığını iyi bilirim. Bayağı da para gitti. Birinin yediğini öbürü yemez. Ötekinin içtiğini beriki içmez. 4 kişilik sofra kurdum. Mumları da yaktım. Bak hepsi erik steak severdi, hatırladım. Müziği de ayarladım. Geldiler. 20 yaşımda ben, 35 yaşımda ben, 40 yaşımda ben ve bugünkü ben dördümüz. Sonra 20 yaşımı 35 yaşımın karşısına oturttum. 40 yaşımın da karşısına ben geçtim. 20 yaşım 35 yaşımı tutucu buldu. 40 yaşım ikisinin de salak olduğunu söyledi. Yatıştırayım dedim, sen karışma moruk dediler. Büyük hır çıktı. Komşular alttan üstten duvarlara vurdular. 20 yaşım 40 yaşıma bardak attı. Evinde içine ettiler. Ben de kabahat, ne çağırıyorsun tanımadığın adamları evine?